Verilen yarım çemberlerle oluşan pembe renk ile boyalı bölgenin çevresi kaç santimdir diye soruyor. Arkadaşlar şöyle baktığımızda şekildeki çevreye bakarsak, yani buradaki çapın tamamı 12 olduğuna göre bunun yarıçapının 6 olması gerekir. Buradaki merkez 8 olduğuna göre o zaman bunun yarıçapının 4 olması gerekiyor. Şurası 4, burası 6 olacak. Şurası 6 olmuş oluyor arkadaşlar. Şuraya da 2 birimlik bir parça kalıyor. Şimdi o zaman şuna bakalım. Yayın uzunluğu şuradan baktığımızda 2 çarpı alan değil çevreyi sormuştu. 2 çarpı 6 çarpı pi bölü 2 yarıçap artı buradan şunun çevresi 2 çarpı 4 çarpı pi bölü 2 artı buradan şunun çevresi arkadaşlar. Şuradaki yayın çevresi. Buradan da 2 çarpı pi çarpı 2 olmuş oluyor. Yarısı olacak arkadaşlar. Buradan bunları toplarsak 12 bölü 2'den 6 pi artı 4 pi artı buradan da 2 pi gelmiş olacak. Toplam 12 pi olarak bulunur. Buradaki yayın uzunluğu bu şekilde bulunmuş olacak. Cevabımız B şıkkı olur. İkinci sorumuzda şöyle diyor. BT ışını arkadaşlar O merkezli çembere T noktasında teğet olduğuna göre mavi renk ile boyalı alan nedir diye soruyor. Şunu biliyoruz. Yarıçapın 2 kök 3 olduğunu biliyoruz. Çemberin merkezinden teğete gelen doğrunun dik olduğunu biliyoruz ve yarıçapa eşit olduğunu da biliyoruz. 2 kök 3 oldu. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz 90'ın karşısı 4 kök 3. O zaman şuradaki açımıza 30 derece, buradaki açımıza 60 derece dediğimizde 30'un karşısı 2 kök 3 ise 60'ın karşısı 6 olacak. O zaman şekle tekrar baktığımızda üçgenin alanından daire diliminin alanını çıkartacağız. 60 derecelik daire dilimini. Bu durumda 6 çarpı 2 kök 3 bölü 2 üçgenin alanı eksi 2 kök 3'ün karesi çarpı pi tüm dairenin alanı bölü 6 diyorum. 60 bölü 360'tan dolayı bölü 6 dedik. Buradan arkadaşlar 6 kök 3 geldi. Eksi 2 kök 3'ün karesi 12 yapıyor. 12 bölü 6'dan 2 pi olarak bulunmuş oluyor. Demek ki 6 kök 3 eksi 2 pi A şıkkında var arkadaşlar. Cevabımız bu olacak. E, F, T, teğet noktaları şekilde O2 merkezi çember ile O1 merkezi çember merkezi daire dilimi içten teğet ve yeşil renk ile boyalı alan 72 pi birim kare olduğuna göre O2 merkezli çemberin yarıçapı kaç birimdir diyor. Arkadaşlar çemberler hangi durumda olursa olsun merkezleri doğrusal olarak birleşir. Hatta bunu devam ettirdiğinizde T noktasına kadar gelecektir. Şurası bunun merkezi. Bunun yarıçapını bilmiyoruz. Burası R, buraya da R dedik. Şuradaki açı da bakın teğet teğet olduğuna göre açılarda 30 30 olmak zorunda. O zaman şunu çizdiğimizde şuradan E noktasına bir çizgi çizersem çemberin merkezinden teğete gelen doğru diktir. Burası da aynı zamanda yarıçapa eşittir. 30'un karşısı R ise 90'ın karşısı 2R olacak. Şuraya kadar olan yerde R oldu. Demek ki büyük çemberin yarıçapı 3R oldu. Küçük çemberin yarıçapı R oldu. Taralı alanı bulabilmek için 60 derecelik dilimin alanından şu tam çemberin alanını, dairenin alanını çıkartmamız yeterli olur. O zaman yazalım. 3R'nin karesi çarpı pi bölü 6, 60 bölü 360'tan dolayı 6, eksi pi r kare, pi r kare eşittir 72 pi olarak geldi. Pi'lerin hepsi birbirini götürecek. 9R kare bölü 6 geliyor. Yani 3R kare bölü 2. 3R kare bölü 2 eksi r kare eşittir 72. Buradan r kare bölü 2 eşittir 72 arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda r kare eşittir 144, r eşittir 12 olarak bulunur. Bizden zaten r'yi istemişti. Cevabımız 12 olacak. Şekilde D ve B merkezi çember yayları çizilmiştir. Buna göre pembe renk ile boyalı alan kaç santimetre karedir? Pi'yi de 3 alınız demiş. Bakın arkadaşlar, şu çemberin yarıçapı, o zaman burası da 8 olmuş olacak. Buradan şöyle bir şey söyleyelim. Şekli dışarıya çizeyim. Şöyle B'den yukarıya doğru devam ettirdim. C'den de uzantısına devam ettirdim. Şurası 90 derece, burası 6 kök 3. Arkadaşlar Pisagor bağıntısı uyguladığınızda şuranın 6 olduğunu görürsünüz. Yani buradaki açı 30 derece, buradaki açı 60 derecedir. 30'un karşısı 6, 60'ın karşısı 6 kök 3, 90'ın karşısı 12, tüm değerleri sağlıyor. Burası 8 ise o zaman buranın da 8 olması için 2 birimlik bir parça gelecek. Yapmamız gereken işlem şu o zaman. Şuradaki açıyı da 60 derece yazalım önce. Yamuğun alanından iki tane daire diliminin alanını çıkartmak olacak. Yamuğun alanı arkadaşlar alt taban artı üst taban, yani 10 çarpı 6 kök 3 bölü 2. Eksi çeyrek dairenin alanı 2'nin karesi çarpı pi yerine 3 alıyoruz bölü 4. Eksi buradaki 60 derecelik dilimin alanı 8'in karesi çarpı 3 bölü 6 yazacağız arkadaşlar. Çünkü 60 bölü 360'tan dolayı 6'ya bölmemiz gerekir. Buradaki işlemleri yaparsak 6 kere 60 bölü 2'den 30 kök 3. 30 kök 3 eksi buradan eksi 3 eksi buradan 3 ile sadeleştik, 64 bölü 2'den 32 geldi. Yani 30 kök 3 eksi 35 olarak gelmiş olacak. Cevabımız A şıkkı olacaktır. AB çaplı yarım daire AB 2 tane ED 2 tane DC'ye eşit, yani 6 6 12 verilmiş şekilde. Buna göre sarı renk ile boyalı alan nedir diye soruyor. Arkadaşlar bu çemberin merkezi burası olsun. Yani yarıçapları 6 6 olacak. Şunları birleştirelim. E noktasıyla merkezi birleştirdim. D noktasıyla merkezi birleştirdim. C noktasıyla merkezi birleştirdim. Burada görmemiz gereken olay şu. Buralar 6 6 6 geldi. O zaman şuradaki açılar 60 60'tan 120 oldu. Demek ki buradaki açıyla şu açının toplamı da arkadaşlar 60 derecedir. Buradaki açıların toplamı da 60 derece. O zaman bu iki yayın toplamı 60 derecelik dilime eşit olacak. 6'nın karesi çarpı pi bölü 6 diyeceğim. 60 bölü 360'tan dolayı. Şurada da iki tane eşkenar üçgen var. Artı 6'nın karesi kök 3 bölü 4 çarpı 2 dersem buradaki alanı da bulmuş olacağım arkadaşlar. 36 bölü 6'dan 6 pi Buradan da 36 bölü 4'ten 9, 9 kere 2 18 kök 3 olarak bulunmuş olacak. Burada arkadaşlar cevabımız D şıkkı olur. Şekilde verilen AB çaplı çemberde mor renk ile boyalı alan nedir diye soruyor. Arkadaşlar çemberin merkezi burası olsun. 4, 4 çünkü AB çap olduğuna göre merkezi burada. O zaman şunu yapmamız gerekiyor. Buradan burayı çizdiğimizde şuranın da 4 birim, şuradaki açının 15 derece, buradaki açının 30 derece olduğunu görüyoruz. Ya 15 ise 30, merkez açı 30 derece ya da iki iç açının toplamı bir dış açıyla bulabilirsiniz. Bu şekle tekrar baktığımızda ne işlem yapacağımıza önce bakarak karar vereceğiz. Daha sonra işlemlerimizi yapmamız lazım. O zaman şuna bakıyorum. Burada 30 derecelik dilimin alanı var. Demek ki 4'ün karesi çarpı pi çarpı 30 bölü 360. 30 bölü 360. Buradan arkadaşlar şunlar 12 geliyor. 16 bölü 12 4 pi bölü 3 olarak gelmiş olacak. Buradaki daire dilimin alanı. Şurada bir üçgen var. Üçgenin alanını bulabilmek için şuradaki açıya 150 derecelik açı dersek sinüs alandan bulabiliriz ya da şuradan dik indirirseniz oradan da rahatlıkla bulabilirsiniz. Ben şuradan dik indirerek bulmayı tercih ediyorum. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2. 2 çarpı 4 bölü 2. 2 çarpı 4 bölü 2'den arkadaşlar buranın alanı da 4 olmuş oldu. Bu ikisinin toplamı kadardır. Taralı alanlar toplamı. Cevabımız burada A şıkkı olacaktır. EBCD bir dikdörtgen ED 6 EB 18. Şekildeki yarım dairenin çapı AB olduğuna göre pembe renk ile boyalı alanların toplamı nedir diye soruyor. Arkadaşlar öncelikle bu bir dikdörtgen olduğuna göre bunlar birbirine paraleldir. Paralelse şuradaki yaylar birbirine eşittir. Yayların eşit olması demek arkadaşlar şuradan F'den aşağıya indirdiğimiz doğruda arkada kalan parçaların alanlarının da birbirine eşit olması anlamına gelir. Buraya A dersek şuradaki A deriz. Buraya da B dediğimizde A artı B dediğimiz yer arkadaşlar 6 çarpı şurası olmuş olacak. Biz burayı bulsak cevabımız çıkacak. Şimdi şekli baştan tekrar düşünelim. A'dan D'ye, D'den de B'ye götürdüğümüzde çapı gören çevre açıdan dolayı şuradaki açı 90 derece olacak. Dikten dik indiği için Öklit bağıntısı, yani burası x ise buradaki parçanın da x olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda x ile 18'in çarpımı 6'nın karesine eşit. X çarpı 18 eşittir 6'nın karesine. X buradan 2 olarak gelir arkadaşlar. X'i 2 bulduktan sonra 6 ile 2'yi çarptığımızda 6 çarpı 2 12 olarak bize alan değerini vermiş olacaktır. ABCD ikizkenar yamuk. AD 6, DC 6, CB 6. Şekilde A ve B merkezi daire dilimleri E noktasında birbirine teğettir. Buna göre arkadaşlar mavi renk ile boyalı alan nedir? Yani yamuğun alanından şuradaki iki daire diliminin alanını çıkartacağız. Ama bu daire dilimleri kaçar derecelik açıya sahip, bunu tespit etmemiz lazım. Şurası yarıçap, burası da yarıçap, 6 6 oldu. Arkadaşlar ikizkenar yamukta yaptığımız işlemler neydi? Tepeden dikmeyi indirdik. D'den aşağıya, C'den aşağıya indirdiğimizde iki tane eş üçgenin oluştuğunu görürüz. Şuradaki parçamız 6 birimse geriye 6 birim kalacak. Buraya 3, buraya da 3 birimlik bir parça kalır.
Burası 90 derece. 90'ın karşısı 6 ise hangi açının karşısı 3'tür? 30 derecenin. O zaman buradaki açı 60 derece. Demek ki bu taraftaki açı da 60 derece. İkizkenar yamuk zaten bu. 30'un karşısı 3 ise 60'ın karşısı 3 kök 3. O zaman arkadaşlar alt taban üst tabandan dolayı biz bunun alanını bulabiliriz. Alt taban 12, üst taban 6, toplam 18. Yükseklik 3 kök 3 bölü 2 yamuğun alanı. Eksi 60 60 120 derecelik daire dilimini çıkartacağım. Yani 6'nın karesi çarpı pi çarpı 120 bölü 360. Yani farklı yerlerde de olsa bu iki dilim birbirinin aynısı olduğu için arkadaşlar 60 60 120 derecelik yapabiliriz. Ya da 60 derecelik bir tanesini bulup 2 ile çarpabiliriz. Aynı sonuca gelir. Buradan şunları sadeleştirdiğimde 3 katı oluyor. 36 bölü 3'ten 12 pi gelecek. Eksi 12 pi. Buradan da 9 kere 3 27 kök 2. 27 kök 3 pardon. 27 kök 3 eksi 12 pi olarak gelmiş olacak. Burada cevabımız D şıkkı olur. Şekilde BAC dik üçgeni içerisine AB ve C merkezli çember yayları çizilmiştir. Buna göre boyalı alan kaç santimetre karedir diye soruyor. Burada pi'yi 3 alacağız arkadaşlar. Şimdi AE ve EC birbirine eşitmiş, 6'ymış. Şuradaki parça şuradaki parçaya eşit ve 6 demiş. BD DC'ye eşit. Bunlar ikisi birbirine eşit olarak verilmiş. Şöyle diyelim arkadaşlar. Şurası A'dan E'ye kadar çeyrek dairenin yarıçapı olduğuna göre A'dan F'ye kadar da 6 diyebiliriz. Şunun da şunun eşit olduğunu biliyoruz. Biz buraya x desek, buraya x, buraya da x dediğimizde arkadaşlar Pisagor bağıntısında 12 x artı 6 2x. Buradaki şekle baktığımızda düzgün tam sayılı bir şekil çıkartmaya çalışalım. Pisagor bağıntısı uygulayarak çıkartabilirsiniz. Ama şöyle desek 12, 16, 20 üçgenini sağlıyor mu? X yerine 10 versek burası da 20 oluyor. O zaman cevabımız x değerimiz 10 olmuş olur. Bu durumda yapmamız gereken işlem üçgenin alanından iki tane şunların alanını çıkartmak. O zaman şuradaki açıyla buradaki açının toplamı 90 olacağına göre bu iki, yani şuradaki daire ile buradaki daire diliminin alanları toplamı ne yapıyor? Çeyrek dairenin alanına eşit olur. Çünkü bunların ikisinin toplamı 90 derece olduğuna göre çeyrek dairenin alanına eşit olur. Yarıçapı 10 olan. O zaman üçgenin alanı 12 çarpı 16 bölü 2 eksi şu iki dairenin alanı, yani 10'un karesi çarpı pi bölü 4 diyeceğim. Tabii ki buradaki değere 3 yazmam lazım. Buraya da 3 olarak aldık. Şimdi arkadaşlar buradan 12 ile 16 ile 2'yi sadeleştireyim. 8, 8 kere 10 80, 8 kere 2 16, 96. 96 eksi 100 bölü 4'ten 25 çarpı 3 75 olarak geliyor. 96'dan 75 çıkartırsak 24 mü kalır? 21 kalır. Evet, burada 21 olmuş olacak arkadaşlar cevabımız. Yukarıda şekilde ABCD dikdörtgenin içerisine A ve B merkezli çeyrek çemberler çizilmiştir. Şekilde mavi renk ile boyalı alanlar birbirine eşit olduğuna göre DC uzunluğu nedir diye soruyor.
Dikkat ettiyseniz bu çeyrek çemberler birbirine eş çemberler. Çünkü yarıçapları 4'er santim. Arkadaşlar şuraya A dediğimizde buradaki parçaya da A diyebiliriz. O zaman toplam alan 2 artı 2S'e eşit. 2A artı 2S dediğimiz yer 4 çarpı X'e eşit olacak. Demek ki A artı S dediğimiz yer 2x'e eşit oldu. Peki A artı S değeri aynı zamanda çeyrek dairenin alanına eşit midir? Evet. O zaman 4'ün karesi çarpı pi bölü 4 dedik arkadaşlar. Çeyrek daire o zaman 2x eşit olacak. Buna göre 16 bölü 4'ten 4pi eşittir 2x, x eşittir 2pi olacaktır arkadaşlar. Burada cevabımız D şıkkı olur. Yukarıdaki çemberde verilenlere göre sarı renk ile boyalı alan nedir diye soruyor. 120 derecelik açı var. Arkadaşlar her türlü durumda çemberin merkezlerini birleştirmemiz gerekiyor. Merkez burası olsun. Çemberin merkezini birleştirdiğimizde şu aradaki açı 60 derece, bu aradaki açı 60 derece olacak. Neden? Çünkü bunlar teğet, bu merkezden geçtiğine göre açıyı da iki eşit parçaya bölmek zorunda. İç teğet çember merkezi, hatırlayın orayı. Onun için bunlar eşit olacak. Buradan da buraya çizersem şuradaki parça 90 derece olacak. Çemberin yarıçapına eşit olacaktı. Bunu da biliyoruz. AC uzunluğuna 2 kök 3 demiş arkadaşlar. Şuraya 2 kök 3 demiş. Burası 30 derece. 30'un karşısı 2 kök 3, 60'ın karşısı 6. Yani yarıçapı 6. Buradaki alanla buradaki alan da birbirine eşit olduğuna göre ben şu üçgenin alanından 30 derecelik dilimi çıkartırsam A'yı bulurum ama iki tane A'yı soruyor bize. O zaman şöyle yapalım. 6 çarpı 2 kök 3 bölü 2 eksi 30 derecelik dilimin alanı 6'nın karesi çarpı pi çarpı 30 bölü 360. Bunu bulduktan sonra 2 ile çarpmamız yeterli olacak arkadaşlar. Bu durumda 6 kök 3 buradan geliyor. 2 çarpı 6 kök 3 buradan geliyor. 36'lar birbirini götürsün. Buradan 3 pi de buradan gelsin arkadaşlar. 6 kere 2 12 kök 3 eksi 6 pi olarak gelmiş olacak. Bu da A şıkkında var zaten. Geldik son soruya. Esen Hanım evde çocukları için pizza yapıyor. Yarıçapları 10 santim olan 2 adet pizza kare şeklindeki fırın tepsisine sığmadığı için pizzaları tam ortadan ikiye keserek şekildeki gibi yerleştiriyor. Buna göre tepsinin KLMN karesel bölgesinin alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Tepsinin alanını sormuş arkadaşlar. Şimdi şunu biliyoruz. Çemberlerin merkezleri her türlü durumda doğrusal olarak birleşir. Şunu çizdiğimizde burası, aynı şekilde burası çizdik. Burayı çizdik. Buradan da şuradaki noktayı birleştirdik. O zaman ortada oluşan şekil bir dörtgendir. Hatta dörtgenden öte karedir. Neden karedir? Onu da açıklayalım. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Karede köşegenlerin dik olduğunu biliyoruz. Köşegenleri çizdiğimizde şuranın 90 derece olduğunu biliyorum. Ben buradan bir parça çizersem ve buradan da orta nokta olarak çizersem bunlar birbirine paralel olacaktı. Paralel olduğu için şuradaki açı 90 derece çıkar. O zaman buradakiler 90 derece. Burası 10, burası 10.
Bir kenarı 20 olan kare. 20 çarpı 20'den 400 olacak ortadaki alan. Ortadaki alanda tüm alanın yarısı olduğu için iki katı 800 olmak zorunda toplam alan arkadaşlar. Karenin alanını soruyordu bize. O zaman cevabımız burada E şıkkı 800 olur. Evet sevgili arkadaşlar, bu testin sonuna geldik. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.